F gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyonmuş. Fonksiyon eğimini bulduran akış şemasını tamamlayınız diyor. Arkadaşlar A burada ne olacak? 3 olacak. B 4 olacak. Eğim dediğimiz şey A'dır ve son olarak 3 olur arkadaşlar. 2, 7, 12, 17, 22 nokta nokta şeklinde verilen sayı örüntüsünde n'inci adımdaki terimi hesaplatacak bir algoritmanın işleyişi akış şeması ile yapıldığında arkadaşlar. Şimdi buraya ne yapacağız? Buraya girdilerimizi gireceğiz. 2, 7, 12, 17, 22. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada her bir terim arasındaki fark 5. Şimdi şu terim n1. Terim olacak değil mi arkadaşlar? Yani birinci terim n1 değil de birinci terim. Şimdi n1'e ben 5 eklediğimde neyi bulurum? N2'yi bulurum. Daha sonra n2'ye de arkadaşlar 5 eklediğimde n3'ü bulurum. Şimdi burada genel terimi yazacak olursak, yani herhangi bir terim an diyoruz işte ona genel terim. N eksi 1 çarpı 5 artı 2 ile bulabiliriz. Bakın mesela n yerine 1 yazdığımızda ne oluyor? Bakın burası şöyle. 1 yazdığımızda 0 oluyor. İşte A birinci terim 2 olmuş oluyor. O zaman bunu buraya yazabiliriz arkadaşlar. Sonra devam ediyoruz. Aynı şekilde A n dediğim şey bu sefer onu düzenlemiş oluyorum. Artı 2 olarak yazılmış oluyor. Sözde kod için akış şemasını oluşturunuz. Arkadaşlar başladık. Burada ne yapacağız? Burada arkadaşlar verileri tek tek giriyoruz. Verilerimiz ne? Elimizde ne var? A, B, C ve D var arkadaşlar. Yani bunları giriyoruz. Değişkenlerin girildiği kısım. Daha sonra işlem kısmına geçiyoruz arkadaşlar. O da şu kısım. Bakın şurası. Ne yapacağız burada? A üssü B diyeceğiz arkadaşlar. Bu işaretle X, C üssü D, Y. Daha sonra K eşittir. Buradan da tekrardan X artı Y'yi yazıyoruz. Ve K'nın ne yapıyoruz? 2 diyoruz. Yüzde alıyoruz. Yani 2 ile çarpmış oluyoruz. Eşittir N diyoruz arkadaşlar. Daha sonra buraya ne yazacağız? N eşit 0 mı? Değil mi? N eşit 0 mı diyoruz. Evetse ne oluyor? Çift sayı oluyor. Hayırsa arkadaşlar buradan da tek sayı olmuş oluyor ve bu emoji çıkıyor.